Ya benim bir üniversitem olsa veyahut da işte böyle bir yetkim olsa gerçekten şunu isterim. Mutlaka ve mutlaka eğer doğru bilgiye ulaşırsan her şeye sahip olursun ama birileri yapıyor. Birileri moda yapıyor, herkes alıyor. Bu kadar saçmalık olabilir mi? bin dokuz yüz ellilerdeki Marshall yardımları Türkiye'nin bütün her şeyini değiştirmiştir. Türkiye o güne kadar kendi kendine yeten özgür bir ülkeyken bin dokuz yüz elliden sonra Amerika yardımlarıyla belli ürünleri, belli ürünleri üretin, belli ürünleri üretmeyin denen bir ülke haline gelmiştir. Zor soru. Niye zor soru? Gerçeği söylersem, yani bir ticaretin içindeki bir adam olarak gerçeği söylersem vatandaşı veya seyredenlerin kalbi kırılıp kızabilirler.
Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine bir on soru on cevap.
Tamam.
Başlıyorum o zaman.
Başlayalım.
Türkiye'den sürekli bir beyin ve yatırım göçünün olduğunu gözlemliyoruz. Mert Başaran'ın bunu engelleme şansı olsaydı bunun için neler yapardı?
Hmm, neler yapardım? Ee, gençlerin burada kalmasını sağlayacak teşvikler verirdim. Ne bileyim işte evlenenlere rahat evlenecek fırsatlar, işte ev alamayanlara, gençlere ev alınma fırsatları, e, iş fırsatları yaratmak için e, büyük firmalarla görüşme yapmak gibi fırsatları değerlendirmek isterdim. Ama tabii kolay değil yani tek başına yapabileceğim bir şey değil bu. Yani Mert Başaran'ın çözebileceği bir şey değil. Bu çok daha makro bir şey. Ekonominin toparlanması gerekiyor. Yani ekonomi iyi olan, yani insanoğlu iyi bir yerde yaşamak ister. Yani Türkmen insan, Türkmenistan'daki insan, ne bileyim işte Kırgızistan'daki gençler e, ya da Suriye'deki gençler işte ne yapıyor? Türkiye'ye geliyorlar daha iyi diye. E, Türkiye'deki gençler de daha iyi diye Almanya'ya gidiyor. Almanya'daki de daha iyi diye Amerika'ya gidiyor. Yani Einstein Almanya'da bıraktı. İngiltere'ye, sonra da Amerika'ya gitti mesela. Yani herkes daha iyi olduğunu düşündüğüm bir yere gider. E, medyada daha iyi gösterdiği için aslında şunu yapardım. E, gerçekten bunu yapmak isterdim. Hani Avrupa'ya gidenlerin de sıkıntılarını anlatılan bir programlar yapmak ve evet oranın artıları var ama bu kadar da sıkıntısı var kardeşim demek lazımdı. Yani orada da başka sorunlar var. Yani sosyolojik sorunlar var, psikolojik sorunlar var, başka sorunlar var. Ya biz de gidiyoruz, görüyoruz hani her şeyde dört dörtlük değil. Evet, maddi olarak bize göre daha refahtalar ama başka sıkıntılar da var. E, onları anlatırdık. Dolayısıyla hani biraz böyle bu kadar çok hmm, Avrupa güzellemesinin yanında biraz da Türkiye'nin artılarını dengeletmeye çalışırdım. Ama gün sonunda ekonomi iyi olmazsa tabii ki yine de insanlar orayı tercih ederler yani.
O zaman bu soruya karşılık sana çok güzel bir soru sorayım. Dünya üzerinde bir ülkede kendi alanında iş kurmak isteseydin hangi ülke olurdu ve neden o ülkeyi seçerdin?
Amerika maalesef isterdim. Ee, ve yine maalesef Amerika'da da yine emlak sektöründe olmak isterdim. Ben Amerika'da emlak sektöründe veya bu yatırım tasarruf işlerinde. Şu an yaptığım işin zaten muadili orada da var. Tasarruf koçluğu yapmayı Amerika'da isterdim. Amerika'da işte elli Cent'ten tut, ne bileyim işte e, oranın ünlü ne bileyim Beyoncé'dan tut e, Rihanna'ya kadar bilinen insanlara tasarruf koçluğu yapmak, yatırım danışmanlığı ya da yatırım koçluğu yapmak isterdim. Çünkü oradaki para daha yüksek. Oradaki fırsatlar daha çok yüksek. Orada insanlar Türkiye'ye göre daha Açık fikirli. Ya bizde bir fikri anlattığında uzun süre insanlar seni kabullenemiyorlar, dalga geçiyorlar ama Amerika'da aa ne kadar güzel fikir deyip alıyorlar. E, dolayısıyla orada yapsaydık daha iyi para kazanma şansımız olurdu diye düşünüyorum tabii ki.
Mert Başaran bir akademisyen olsaydı ekonomi öğrenimini veya akademik öğrenim konusunda neler değiştirir veya nasıl bir yenilikler katardı?
Ya benim bir üniversitem olsa veyahut da işte böyle bir yetkim olsa e, gerçekten şunu isterim. E, mutlaka ve mutlaka üniversitede gerçekten yani hocalar, akademisyenler ders versin, okey, saygı duyuyorum. Kitaplardaki gerçekleri bize anlatsınlar. Ama
Araya gireyim. Teorisel ekonomi işleyişiyle fiziksel ekonomi işleyişi arasında çok büyük bir fark var mı?
var. İşte onu anlatmak için insana söyledim. Ama onun yanında mutlaka pratikten gelmiş insanları da derslere sokmak isterdim. Yani bugün e, imkanım olsa, yani ne bileyim Keynes anlatılıyorsa kitaplardan bir profesör gelip bunu anlatıyorsa aynı şekilde Tahtakale'deki, Sultanhamam'daki ya da ne bileyim işte Ankara'daki Çıkrıkçılar Yokuşu'ndaki vesaire bir tüccarı veya ne bileyim işte bir yeni bir şey yapmış girişimciyi ondan sonra Türkiye'ye getirip ya da Türkiye'dekini işte İstanbul'a getirip haftada belli günler bu dersi vermelerini, bunu nasıl yaptıklarını e, görmelerini isterdim, öğretmek isterdim. Dolayısıyla çocuklar okulu bitirdiğinde hani e, bir yüz yıl önceki büyük iktisatçıların ne yaptığını öğrendikleri kadar bugün e, bu yokluktan gelmiş bu insanların nasıl yaptığını da görmüş olurlardı. Dolayısıyla çok daha e, teoriyle pratik e, kaynaşmış olurdu. Ama maalesef böyle bir sistem yok. Böyle bir sistem olmadığı için sadece kitabi bilgilerle sınırlı kalıyoruz. O yüzden de çoğunlukla iyi okullar mezunu olan insanlar e, bir yerlerde maaşı şekilde e, çalışmak zorunda kalıyor. Genelde kendi işini yapamıyor. Kendi işini yapanlar genelde daha az eğitimli insanlar oluyor. Bu da e, eğitim sisteminin bence bilerek kurgulanmış bir oyunu. Çünkü bütün eğitim sistemi sizi nasıl daha korkak, nasıl daha iyi bir çalışan olursunuz, nasıl daha çok riskleri görürsünüz diye öğretiyor, eğitiyor. Ve bir noktadan sonra gerçekten o kadar korkak ve o kadar cesaretiniz kırılmış bir şekilde hayata atlıyorsunuz, atılıyorsunuz ki ya ben bu krizlerden, bu batışlardan başıma bir şey gelmesin, karnım doysun diye. Ya ben çok şükür diyorsun yani <laughs> tamam hani ben kendimde de öyle söyleyeyim ya, ben üniversitede okurdum. Bak çok ilginç bir şey bu. Burayı hatta keseriz sonra bir ara. Ee, üniversitedeyken derslerde böyle o batışları, ekonomik krizleri vesaire o kadar anlatırlardı ki e, ve çok böyle cin gibi adamlardı, öyle ne kadar zeki insanların nasıl battığını falan filan. Sonra aşağı inerdim işte böyle Tahtakale'ye, Sultanhamam'a bakardım böyle. Hiç eğitim olmayan adam böyle o kadar basit şeyler anlatıyor. O kadar kolay ki Mert hiç öyle değil diyor. Bak şunu şöyle yapıyorsun, bunu böyle yapıyorsun diyor. Ve sahiden yapıyor ve başarıyor. Böyle kültür şoku içinde gidip geliyordum biliyor musun? Yani üniversiteden aşağı inerken ben iş yapamam aç kalırım diyordum. Üniversiteden <laughs> aşağıda iki gün çalışıyordum. Ya hafta sonu yok ya diyordum, bu kadar da zor değil. Şunu alıyorsun bu fiyata satıyorsun be. Ne var ki bunda diyordum. Anladın mı? Hani bizim Muhammed abi de yapmış diyordum. Ben de yaparım diyordum. Yani o, o kadar enteresan ki bilerek böyle sanki böyle okullardaki eğitim sistemi böyle hem bir şey bilerek öğretmiyorlar hem de gerçekten o kadar böyle <clears throat> krizleri kötü şeyleri anlatıyor ki Böyle çok şey olur. Ha tabii ki o da önemli. Onları da bilmemiz lazım ama dengeli olması lazım.
O zaman bunun üzerine sana çok güzel bir soru soracağım. Mert Başaran kendi çocuğunu yaz aylarında çalışmaya gönderir miydi? Ve bunun için çocuğunu nasıl ikna ederdi?
Yani gönderirdi e, ve göndermesi de gerekiyor. E, nasıl ikna ederdi? E, çok zor değil. E, çocukların hayalleri var, istekleri var. E, o isteklerin alınması için çalışılması gerektiğini, bizim elimizde o kadar paramız olmadığını ama burada bunu çalışırsan belli süre bu biriktirdiğiniz parayla bu hayaline ulaşabilirsin göstererek bu uygulanabiliyor. E, çok da mantıklı, çok uygulayan e, akrabalarımız e, kendimizde de, çevremizde de var. E, çok da verimli oluyor. Ve o çocuklar oraya gidip geldiklerinde de gerçekten o kadar mutlu oluyorlar ki e, ya bu ayakkabıyı bu kadar para verip almayalım. Yani çünkü bununla bir ay çalışılıyormuş. Biz bunu bilmiyorduk. Biz zannediyorduk ki bu para gökten geliyor. Babam çalışarak havadan atıyor bize. Biz de alıyoruz. Sonra iki gün sonra sıkılıp çöpe atıyoruz zannediyorduk. Değilmiş o. O paralar çok büyük paralarmış. Onu görüyor çocuk.
O zaman diğer sorum, ekonomide deneyim mi yoksa bilgi mi?
Ee, ya bence e, bilgi zaten aslında deneyimle aşağı yukarı aynı şeydir ama maalesef bak bence bilgi yeterli. Eğer doğru bilgiye ulaşırsan her şeye sahip olursun. Ama maalesef bilgiyi verenler ya da bilgiyi veren eğitim kurulları, kurumları bir yerlerden fonlandıkları için, birileri tarafından yönetildikleri için hepsinin bir şeyi var. E, tabii ki sana istediğin bilgiyi vermeyecek, her bilgiyi vermeyecek.
Yani yönlendirmeli eğitim mi yapıyorlar?
Tabii ki dünyanın her yerinde yönlendirme eğitim var. Yani benim anlattığım gibi yani sonuçta e, şey eğitim var. Yani hani senin iyi bir çalışan olmanı sağlıyor. Bunu Henry Ford söylemiş. Yani Henry Ford da söylemiş. Rockefeller da söylemiş. Rockefeller ne demiş? Biz öyle bir sistem kurmalıyız ki eğitim kurumunu kurarken çocuklar ellerini kaldırsınlar, tuvalete gitsinler, itaat etmeyi öğrensinler. O yüzden ellerini kaldırıp tuvalete gidiyor, itaat ediyor çocuk küçük yaştan itibaren. Bir de parayla ilgili hiçbir şey öğretmememiz lazım ki para sahibi olup güç sahibi olmasınlar. Henry Ford diyor, bankacılık ve para finans sistemiyle ilgili hiçbir şey öğretmememiz lazım. Öğretirsek devrim olur yoksa diyor. Yani dolayısıyla sana e, bilgi veriyorlar ama verilen bilgi o belli süzgeçten geçirilen. Tıp konularında falan da var böyle hani belli konularda vardı ya şimdi bu sıvı mıvı konularında falan oldu. E, ondan sonra ne diyorlar? İşte bu faydalı diyorlar. Sonra yıllar sonra onun faydalı olmadığı ortaya çıkıyor. Veya ne bileyim işte e, bir tütün ürünü var zararlı. bin dokuz yüz ellilerde bu faydalı diye reklamını yapıyorlar. Sonra bunun zararlı olduğu çıkıyor. Margarin faydalı diyorlar. Zeytinyağı yemeyin diyorlar. Bunların hepsi bilim adamları söylüyor. Margarin diyorlar o zaman <laughs> tamam mı? Sonra yıllar sonra yanlış oluyor. Dolayısıyla hani bilim, evet bilgi önemli ama bilgiyi aldığın yerler genelde kitabi bilgi, en azından e, okullardaki bilgi bir yerden beslenen bilgi olduğu için senin o bilgiyi teyit etmen için sokağa da çıkman lazım. Dolayısıyla sen sokakta o adamın pratik ederek gördüyorsan onu yapıyorsa doğru bilgidir o. Ben o yüzden hani gerçekten hani bana bazen doktorlar falan filan böyle doktorlarla ilgili söylüyorum. Hani işi bırak, ekonomiyi bırak. Şunu yemeyeceksin, bunu yapmayacaksın falan filan diyorlar. Bakıyorum. Abi diyorum adam seksen beş yaşında, öbürü seksen iki yaşında, öbürü seksen yaşında. Hep bunlar yapmışlar bunu diyorum. Bir şey de olmamış. Acaba diyorum bu verdikleri bilgi ne kadar doğru diye soru işareti yapıyorum bazı bilgilerle ilgili. Çünkü eğitim sistemi farklı olabilir.
Peki Türkiye'nin ekonomi sisteminde Mert Başaran bir şeyi değiştirmek isteseydi neyi değiştirirdi ve neden?
Tüketimi değiştirdim. İnsanların bu marka algısını Avrupalı ülkeler seviyesine getirmek için uğraşırdım. Yani bir Avrupa'da
Mert Başaran marka giyiyor musun?
<clears throat>
Yani marka derken tabii ki hepsi bir marka ama e, marka kategorisine aldığımız üst tüketim markalarından kullanıyor musun?
maalesef hepsi marka. Yok, üst tüketim markaları hiç, hiç giymiyorum. Yani bunlar marka dediğin şey işte bu çok ucuz bir Türk markasının bir kotu. Ondan sonra e, bu ayakkabım e, bana firma sahibimiz <laughs> bir, bir işte başarılı oldum diye verdiği böyle bir ayakkabı. Ondan sonra bunlar siyah tişörtlerim zaten çok ucuz. Yani yani marka, yani öyle şey üst segment marka giymeye karşıyım ben. O yüzden giymiyorum. Ama hani e, tabii ki hepsinin üzerinde bir şey yazıyor ama hani pahalı olacak, olmamalı bence. Yani ya bu arada ben marka şeyine karşı değilim. Ben kendim karşıyım ama hani insanlara şuna silent luxury diye bir şey var. Ona da karşı değilim. Yani çok aşırı zenginsindir. Yani ne bileyim işte abi yani Koçsundur, Sabancısındır falan. Ya sen de gidip de benimle aynı pazardan da tişört almayabilirsin yani. Ama onlarda da silent luxury diye bir şey var abi. Ne biliyor musun? Ee, markalar işlerinde gözükmüyor. Benim karşı olduğum parası olmayan bizler gibi orta sınıf insanların e, sırf desinler diye borç harç üzerinde bir şeyler yazan şeylere bu kadar saçma sapan paralar vermesi.
Yani lise öğrencilerin iPhone on altı Pro Max kullanması gibi.
Aynen ya Golden bilmem ne diye bir ayakkabı çıkmış şimdi. Yani bütün çocuklar onu deliriyorum ya. on beş bin lira bir ayakkabı küçük çocuk niçin ister yani ve ayakkabı eskitilmiş bir ayakkabı ama moda yapmışlar. Bunu kim yapıyor? Birileri yapıyor. Birileri moda yapıyor, herkes alıyor. Bu kadar saçmalık olabilir ve eski ayakkabı ya. Eski ayakkabı yani.
Peki Mert Başaran açısından Türkiye ekonomisinin kırılma noktaları nelerdi?
bin dokuz yüz ellilerdeki Marshall yardımları Türkiye'nin bütün her şeyini değiştirmiştir. Türkiye o güne kadar kendi kendine yeten özgür bir ülkeyken bin dokuz yüz elliden sonra e, Amerika yardımlarına belli ürünleri, belli ürünleri üretin, belli ürünleri üretmeyin denen bir ülke haline gelmiştir. Birincisi bence kırılma odur. İkinci bin dokuz yüz seksen e, Özal'la beraber e, bu açılma daha böyle açılıp daha tüketim toplumu olmasıdır. Ama bunlar kapitalizmin vites arttırmalarıdır. Yani birinci, tabii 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 markaların daha şey olursa, bunun bu popülerleşmesi falan filan böyle.
Yurt dışı malların ülkeye girişi.
Yani ilk bin dokuz yüz elli birinci vites, ikinci vites bin dokuz yüz seksen, işte iki binlerden sonra da üçüncü vites teknolojinin artmasıyla artık bunun evlerde çocukların bile artık istiyor olması, görmesi. Kırılma noktaları bunlardır. Bunlar da bizim tüketimimizi arttırdı. Tüketimimiz arttığı için de çok borçlu markalarla dolu bir ülke olduk. Yani Avrupa'ya gitmeyen, Avrupa'yı yaşamayan belki çok kızacaktır ama Avrupa'da üç kez gezince ondan sonra orada bir analiz yaparak ama gezeceksiniz böyle yani. Adamların kafasına bakınca resmen kendine utanıyorsun yani. Ben kendime utanıyorum bak. Ben Mert Başaran tasarrufluyum diyorum. Orada yine de utanıyorum. Çünkü adamlar her şeye çok dikkat ediyorlar. Yani kullandıkları e, kağıt, pet, mendillere dikkat ediyorlar. Bilmem ne, sürdürülebilirlik diye bir şeye kafaya takmışlar. Doğaya zarar vermeyelim diyorlar. İsrafa gerek yok diyorlar. Yani adamlar bizim Müslüman olarak söylememiz gereken, daha çok uygulamamız gereken şeyleri sürekli yapıyorlar, uyguluyorlar ve kendime kızıyorum. Ben daha çok yapmalıyım. Bunlar bu kadar zenginken, bu kadar tasarrufluysa biz daha tasarruflu olmalıyız diyorum.
O zaman şöyle soralım. Mert Başaran bir C E O olarak çalışmak isteseydi şirket yapısı nasıl olmalıydı?
Bir istemezdim, e, istemedim de. Zaten ben kurumsal bir şirkette çok iyi pozisyondaydım ve belki de oraya doğru gidiyordum. Hatta bir yıllar önce arkadaşıma dedim. Bir gün dedim beni dedim bir yerde böyle gravatsız bir şekilde normal bir şekilde yaşardığımı görürsen çok param olmasa da dedim benim için o mutluluktur dedim. E ama dedim, beni bir, bir gün bir kravatla bir yerde genel müdür olarak C E O olarak görürsen çok zengin de olsam benim için mutsuzluktur dedim. Dolayısıyla ben hani gerçekten öyle bir hayatı istemiyorum, tercih etmiyorum. Herkesin yapısı. Ama illa hani olsaydım gerçekten insanların özgür çalıştığı, saat kavramlarının olmadığı, yani sabah geleceksin şu saatte, akşam bu saatte geleceksin, şu kıyafete giyeceksin, buna falan olmadığı, tamamen iş odaklı çalışanların olduğu, işini iyi yapanların, istediği saatte çalıştığı gibi yapanların olduğu ee, ve hani ülkeye faydası olan bir şirketi yönetmek isterdim tabii yani.
Türkiye'deki şirketlerin kurumsallaşma veya kurumsallaşmama konusuna Mert Başaran nasıl bakıyor? Avrupa ve Amerika ile Türkiye'nin bu konudaki farklılıkları neler?
Ee, Avrupa ve Amerika'da tabii şirketler çok daha ezgi- eski olduğu için e, onların ticaretleri bizden daha eski. Biz şimdi kabul edelim etmeyelim Osmanlı'dan sonra ticarete yeni başladık. Çünkü Osmanlı'da bunu Vehbi Koç da anılarında anlatırdı. Türkler genelde e, ya asker olur ya da tarımda çalışırdı. E, dolayısıyla ticaret tamamen gayrimüslimlerin yani Rum, Ermeni ve e, Süryani ve Yahudilerin elindeydi. Dolayısıyla bizim yüz yıllık bir ticaret praktisimiz var. Ticareti yeni öğreniyoruz biz. Dolayısıyla daha tam öğrenemedik. Bir sürü hatalar yapıyoruz falan filan. Yani burjuva sınıfımız daha tam oturmadı. Dolayısıyla da yani bizde daha böyle old money yok. Yani eski para yok daha, tamam. Şimdi Avrupa'da bu olduğu için adamlar bilmem ne ailesi zaten sekiz yüz yıldır, yedi yüz yıldır falan bunları yapmışlar falan. Şimdi dolayısıyla da adamların bunu batmamak için ne yapmak gerektiğini öğrenmişler. Onlar kurumsallaşıyorlar. İşte genelde vakıfa devrediyorlar şirketleri, vakıf yapıyorlar falan filan. Kurumsal yönetimler koyuyorlar. Mesela bir D H L'in sahibi yoktur. Bilinmez yani, bilmiyorum. Şimdi Coca-Cola mesela sahibi kim? Ya, bilmiyoruz. McDonald's sahibi kim bilmiyoruz. Yani bunlar hep konuşuluyor da şunlar bunlar falan filan yok yani. Hani en büyük hissedarlardan biri birinde Warren Buffett'tır falan yani ama hani sahibi değil. Kuran o değil ki. Kuranlar yok artık. Ya da ne bileyim işte bir Versace miydi galiba? Yok. Gucci, Gucci, Gucci'nin sahiplerinden mesela hiçbiri İtalyan ailesinden kimse kalmamış. Yani bunlar artık tamamen kurumsallaşıyorlar ve artık aile bile kalmıyor bazılarında. Zaten isteyen şirkette hisseleri tutuyor. Türkiye'de daha o noktada değiliz. O yüzden de bunu daha yapamadığımız için de Türk şirketleri uzun süre ayakta kalamıyor. Çünkü niye kalamıyor? Çünkü birinci jenerasyon yoklukta ve zorlukta ticaret içinde işi kuruyor, büyütüyor. İkinci jenerasyon iyi eğitim alıyor babasının yanındayken ama bak hem iyi eğitim alıyor okul eğitimi hem de babasının yanında tezgahta eğitim alıyor. Şirketi biraz daha götürüyor. Üçüncü jenerasyon genelde hiç dedeyi görmüyor, sahayı görmüyor, sokağı görmüyor, steril hayatta doğuyor. Konfor alanında büyüyor, lüksler içinde yaşıyor. Çok lüks eğitimler falan filan, markalar. Çok da çalışmayı da sevmiyor. Sonra şirketler genelde üçüncü jenerasyondan dördüncü jenerasyona gelirken batıyor. Yüzde ikidir dünyada da. Yüzde iki jenerasyon, dördüncü jenerasyona kalan. Sonuç olarak da Kurumsallaşamazsanız bu sıkıntı olur. Çünkü senin çocuğun ya da senin e, torunun senin gibi olmak zorunda değil. Öyle bir iş istemek zorunda değil. Öyle bir kapasitesi olmak zorunda değil. Bizde öyle bir cahillik var ki yani benim torunum benim gibi olacak. Benim çocuğum benim gibi. Hayır, olmuyor. O yüzden de şirketler batıyor.
Ama Türkiye'de biraz şeyi sevmiyor muyuz? Mirasa sahip çıkma mantığı.
İşte ama işte sahip çıkarken batırıyoruz. Onun yerine dışarıdan kafası çalışan bir adamı oraya koyuyorsun. O adam seni sonsuza kadar götürebilir. Ama bizde şöyle bir şey var. Dışarıdan gelen adam çalar, çırpar veya işte batırır. Hayır, iyi bir denetim sistemi kurarsan ki Avrupa'daki şirketler hep bunu kurmuşlar. Adamlar bir şekilde dev olmuşlar. Hiçbirinin de patronları yok dünyada şu anda ama hala şirketler devler yani.
Peki Mert, Türkiye'de bir şirketin yönetim kurulu başkanı olsan, var olan ülke şartlarına fabrikalarını başka bir ülkeye taşımayı düşünür müydün?
Zor soru. Ee, niye zor soru? Gerçeği söylersem, yani bir ticaretin içindeki bir adam olarak gerçeği söylersem vatandaşı veya seyredenlerin kalbi kırılıp kızabilirler. Ee, gönlümden geçen bunu yapmamak.
Ama bunu vatanseverlik olarak değil, ticari olarak bak.
Ticari olarak söylüyorum.
Gelir, gelir olarak.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Ticari olarak baktığında bir sürü insan bunu yapıyor. Yapmaları da şu anki konjonktürde kendileri açısından haklı nedenleri var. Çünkü Türkiye'deki asgari ücrete bakıyor, oradaki asgari ücrete bakıyor. Ee, vesaire falan filan, özellikle belli sektörlerde, işte tekstil gibi belli sektörlerde bunu yapıyorlar. Dolayısıyla yapar mıydım? Firma sahibi olduğum, olduğu olursaydım düşünmeye başlamış olurdum son bir iki yıldır ve yapma yolunda ilerlemiş olurdum. Ama orada vatanseverlikle ondan sonra acaba vatanımdaki işsizliği arttıracak bir şeye vesile olmak istemezdim. Onunla rakamlar arasında kalırdım. Hani cezdan, cüzdanla vicdan arasında kalırdım. Ama e, ama uzun vadede ma- maalesef bir noktadan sonra dayanamazdım. E, ve ben de gitmek, çünkü rakipler gidince sen de gitmek zorunda kalıyorsun. Dolayısıyla e, ama inşallah bu günleri atlatırız ve böyle şeyler ortadan kalkar. E, ama bir anda yerimiz çok iyi, Türkiye'nin yeri çok iyi. Doğru hareketlere de bir daha bunların tam tersinde konuşacak günler gelebilir. Yani fabrikayı oradan da buraya insanlar getiriyor olabilir yani. Daha güzel günler de olabilir yani.
Mert, çok teşekkür ederim bütün sorulara verdiğin cevaplar için. İzleyicilerden yine soruları bekliyoruz. Yine programın altına istedikleri gibi yorum yapabilirler. Gelecekleri soruları beraber cevaplayacağız. O zaman çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Yeni programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.